yetmiş beş yıldır ses teknolojisine ciddi yatırımlar yapan J B L, ses ürünleriyle bir dünya markası ve Türkiye'de de J B L ürünlerine ilgi oldukça büyük. Bu ürünlerden biri de J B L'in ülkemizde de satışa sunduğu yeni kablosuz kulaklık modeli J B L Wave yüz T W S modeli. Öncelikle tasarımıyla başlamak istiyorum çünkü bu ürün aynı zamanda Red Dot tasarım ödülünün de sahibi ve özel bir ilgiyi kesinlikle hak ediyor. Birçok kulaklık modelinin aksine kapaklı bir şarj kutusu bu üründe yok. Kulaklıkların ortasındaki koruma bandını çektikten sonra hemen kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Kutudan kulaklıkları çıkarmak ve takmak oldukça kolay. Wave yüz kulağa tam oturan ergonomik bir tasarıma sahip. Kulağı zorlamıyor ve uzun saatler rahat bir şekilde dinleme keyfini yaşayabiliyoruz. Silikon uçlarla geliyor ve kulağınıza taktığınızda pasif izolasyon sağlanmış oluyor ve gürültü probleminden kurtulmuş oluyorsunuz. Ses asistanı desteğine de sahip olan bu kulaklıklar eller serbest aramalar için sezgisel ve kullanışlı kontroller sunuyor. İstersek telefon görüşmesi yapıyor, istersek de müzik dinliyoruz. sekiz milimetre sürücülü J B L Pure Bass ses özelliği sayesinde ses kalitesi gayet iyi ve kesinlikle hayal kırıklığı yaratmıyor. Ürün aynı zamanda çift bağlantı özelliği sayesinde tek ya da çift olarak kullanılabiliyor. Batarya ömrü tarafında da oldukça iddialı bir kulaklık var elimizde. yirmi saate varan batarya ömrüyle dikkat çeken Wave yüzün kulaklıkları beş saat, şarj kutusu ise on beş saat kesintisiz kullanımı mümkün kılıyor. Her bir kulaklığı ayrı ayrı şarj ederek de pil ömrü daha da uzatılabiliyor. Kutu içeriğinde ise şarj kablosu ile birlikte farklı büyüklüklerde silikon kulaklık uçları çıkıyor. Böylece kulağınıza en uygun ucu takarak üründen maksimum seviyede verim alabiliyorsunuz. Siyah ve incelemekte olduğum krem renkli modelleriyle gelen J B L Wave yüz T W S fiyatın hakkını fazlasıyla veren bir kulaklık olmuş.